Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Çanta Yayınları uygulamasını nasıl indirdiğini göstereceğim size. Videonun isminde de gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben hemen linki açayım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar linkin dosyasını buldum. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak tıklıyoruz. Arkadaşlar ZİP var, RAR var. İki linki de vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bazı kişilerde RAR çalışmıyor. O yüzden ZİP verdim. ZIP'in çalışması lazım. Şimdi çalışmazsa yine yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben ona göre exe dosyasının linkini vereceğim ve anahtar kodu var onun. Onun da indirme linkini vereceğim. Evet arkadaşlar önce Google Chrome'umuzu veya herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz. Veya linki tıklıyorsunuz direkt siz. Ben direkt yapıştır ve adrese git diyorum. Arkadaşlar sitemiz açıldıktan sonra Çanta Yayınları RAR dosyasını indirme sayfası. Dosya adı Çanta Yayınları RAR. Dosya boyutu 14 MB. 14 MB dosya, indirme sayısı 1. Evet arkadaşlar buradan dosyayı indire tıklıyoruz süremizi bekledikten sonra. Sonra bu inmeye başladıktan sonra bu siteyi kapatın. Bu inerken yeni sekme de açın, bekleyin. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yüklenince geri başlatacağım. Arkadaşlar yüklendi dosyamız. Hemen bunu alıyorum. Ekrana atalım. Arkadaşlar buraya geldi dosyamız. Arkadaşlar hemen RAR dosyamızı açıyoruz. ZİP de aynı şekilde sadece klasör ve anahtarlı bir klasör şeklinde gösteriyor. Evet arkadaşlar buradan iki tane dosya geldi. Anahtar kodu TXT. Bunu da indirmesini vereceğim. Arkadaşlar zaten birlikte iniyor. Ama yüklenmezse, RAR açılmazsa, sorun çıkarsa, ZİP açılmazsa ben yine bunun ikisini de indirme linkini aşağıda veririm. Tek indirme linkini. Teker yani tek tek. Arkadaşlar bu anahtar kodunu kopyalayacağız buradan. Öncelikle ben indirdiğim klasörü açayım. Bunu önceden indirmiştim. O yüzden şimdi tekrar sileceğim ben bunu arkadaşlar. Burada klasörüm var benim. Çanta Yayını Z kitap diye bir klasör açtım. Arkadaşlar anahtar kodunu önce kopyalayalım girmeden önce. Arkadaşlar girerken hep anahtar kodunu girmeniz lazım. Çünkü bu uygulama anahtar kodlu bir uygulama. Uygulamamız şu anda açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar şu an uygulamamız açılıyor.
Arkadaşlar uygulamamız geldi. Sağ tıklıyorum şu anda, yapıştır diye bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ama klavye kısa yollarını kullanarak yapıştırabiliriz arkadaşlar. CTRL V tıkladığımız zaman anahtar kodumuzu zaten yapıştırıyor arkadaşlar. Sonra da giriş butonuna tıkladığımız zaman kütüphaneye giriş yapılıyor diyor ve birazdan yükleme ekranını açacak. Evet arkadaşlar, bu sizde arı yayıncılık videosunda da dediğim gibi çok uzun, yani çok yani böyle hızlı gitmeyecek, biraz sürecek internet hızınıza göre. Şimdi arkadaşlar buna çalıştır diyorum. İndirdiğim için bunu çalıştır diyorum. Z kitap açılıyor. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyorum. Şu an logomuz geldi. Kitabımız da altta geldi. Ekranımıza çıkana kadar oraya tıklamıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitabımız ekranımıza geldi. Önceki videoda da dediğim gibi ilk hemen açılmayabilir arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar pardon. Uygulamaya simge durumuna küçülttüm. Önceki videoda da dediğim gibi ilk açılışta açılmayabilir bazı bilgisayarlarda. Bazen açılışta da açılmayabilir arkadaşlar. Ben de bazen açılmıyor mesela. Evet arkadaşlar, mesela şimdi açılmadı. Ben şimdi tekrardan çalıştır diyorum arkadaşlar. Bu sefer açılacak inşallah. Bekliyorum. Logomuz geldi. Uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız açıldı. Bu şekilde böyle böyle yapıp işlemsele basıp harekete basıp böyle büyük şekilde de yapabilirsiniz. Veya buradan küçültüp büyütüp yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan işaretleyiciyle hatırlamanız gereken yerleri işaretleyebilirsiniz. Boyutunu büyütüp rengini değiştirip kalemle bir yeri soruyu işaretleyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şekillerle böyle soruyu işaretleyebilirsiniz. Arkadaşlar çanta yayıncılıkta bir yani kötü bir özellik var arkadaşlar. Soruların doğru mu yanlış mı cevaplarına bakamıyoruz. Soru işareti yok arkadaşlar. O yüzden yani çok üzücü bir durum. Yine de arkadaşlar çanta yayınlarının arkasında alta geliyorsunuz, cevap anahtarı diye bir bölüm var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine güzel bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.